Herkese tekrar merhabalar. Yine Aydın Yayınları'ndan güzel bir parabol sorusunu sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk yöntemimiz yine klasik yöntem olsun. İkinci yöntemde ise e, parabolün tepe noktalarını simetri ve e, öteleme kurallarıyla çok daha pratik bir şekilde e, getirebileceğimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bize P X parabolü verilmiş, y ekseni ordinatı yirmi olan noktada kesiyormuş. Hemen y'yi kestiği yeri bulabilmek için x'e sıfır koyarsak buradan r kare artı k eşittir yirmi. Buna hemen bir cebe atalım. Sonra bize verilen üç tane parabol aynı düzlemde çizildiğinde bu üç parabolün tepe noktalarının oluşturduğu üçgen ikizkenar üçgen olduğuna göre bu üçgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi o zaman bizim amacımız bu parabollerin tepe noktalarını tek tek bulmak olacak. Şimdi hemen P X'i yazalım önce. P X eşittir x eksi r'nin karesi artı k'ydı. İkinci parabolü bulmaya çalıştığımızda ise x gördüğümüz yere bu parabolde iki r eksi x yazmamız gerekecek. iki r eksi x eşittir. Burada iki r eksi x yazarsak yanında eksi r'nin karesi var, artı k oldu. Bir de buna k eklediği için artı bir k daha eklersek ikinci parabolümüz ise r eksi x'in karesi artı iki k'ya dönüşmüş oldu. Hemen üçüncü parabole geçelim. Bu da x artı r'ydi. O zaman yine birinci parabolde x gördüğümüz yere x artı r koyarsak bu ise x kare artı k'ya dönüşmüş oldu. Şimdi bunların tepe noktalarına bakalım. İçini sıfır yapan değer r, e, ordinatı ise k olarak geldi. İkinciye baktığımızda tepe noktası içine sıfır yapan değer yine r, ordinatı ise iki k imiş. Üçüncüye geçtiğimizde burayı sıfır yapan sıfırdır. Ordinatı da eşittir k olarak gelmiş oldu. Bu tepe noktalarından oluşan üçgenin bize ikizkenar üçgen olduğu verilmişti. O zaman hemen bunu resmetmeye çalışalım. X'imiz r, y değerimiz k'ydı. Bir noktası buradan R'ye iki K'dan ikinci nokta geçecekmiş. sıfıra K'dan yani bu noktadan da üçüncü nokta geçecekmiş. Şimdi burada bir üçgen oluşturduğumuzda eğer bu ikizkenar üçgense o zaman bu ikisi kesinlikle birbirine eşit olmak zorundadır. Bu uzunluğa baktığımızda iki K eksi K'dan K gelirken bu ise e, R birimdir. Yani buradan K'nın eşittir R olduğunu anlamış olduk. O zaman ilk elde ettiğimiz denklem de R kare artı K eşittir yirmi idi. Burada K gördüğümüz yere R yazarsak R kare artı R eksi yirmi eşittir sıfıra dönüşürken denklem R'ye R beşe eksi dört diye ayırdığımızda da buradan R değerini eşittir dört olarak bulmuş oluruz. Bize de bu üçgenin alanını sorduğuna göre buradan da doğru cevap dört çarpı dört bölü ikiden eşittir sekiz olarak gelmiş olur. İkinci yöntemde ise şuradaki denklemleri hiç kullanmadan direkt öteleme ve yansıma kullanarak E, buradaki tepe noktalarını daha pratik bir şekilde bulmaya aktarmaya çalışacağım. Şimdi birincide zaten bu parabolün e, tepe noktası içini sıfır yapan değer R, e, y'si ise K olarak verilmişti. Şimdi ikinciye geçtiğimizde burada neler yapılmış diye bakarsak x gördüğü yere eksi x yazmış. Hemen şöyle şunu yukarı çıkaralım. X gördüğü yere eksi x yazmış. P, P olarak kalmış. Yani fonksiyonu değişmemiş. Y yerine de y yazmış. Y yerine y, x yerine eksi x yazdığında ben eksenler bencildir diyorum. Bu aslında bunun y eksenine göre simetriğini al demek. Yani y'yi aynı bırak, x'i eksiyle çarp. Öncelikle bunun y'sini aynı bırakalım, x'ini eksiyle çarpalım. Sonra e, bir de öteleme işlemleri uygulanmış. Nereye ötelendiğine bakarsak içini sıfır yapan e, x eşittir iki r'dir. Aynı zamanda y ekseninde de k birim yukarı ötelenmiştir. O zaman hemen buna iki r ekleyelim. Sağa iki r ötelersek bunun apsisi r olurken yukarıya da k birim ötelediğimizde ordinatı iki k olarak gelir. Üçüncüye baktığımızda eksene göre simetri almamış, x ve y aynı kalmış. Fakat içini sıfır yapan x eşittir eksi r'dir. X ekseninde r birim bunu sola ötelemiş. O zaman buna eksi r eklersek bunun da tepe noktası y'si aynı kalacaktır. sıfıra k olarak gelmiş olur. Yani öteleme ve simetri kullanarak da buradaki üç tepe noktasını aynı şekilde bulabileceğimizi göstermiş olduk. Bundan sonra zaten mecburen tekrar koordinat düzlemi çizip buradaki üçgenin alanından ve verilen denklemleri aynı şekilde devam ettirmek zorundayız.